You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bu benim ilk videom oluyor kendileri. İlk videomda Forza Horizon dört oynayacağız. Arabamız tabii ki ilk video olduğu için bu işe yüz otuz bir ile başlamak istedim. Fiat yüz otuz bir. Abarth Rally versiyonu. Şunu çıkartayım azıcık. Evet. Gördüğünüz gibi arabayı yeşile boyadım. Şu çamurlukları falan sökemiyorsunuz zaten. Araba stok hali bu. Bir tek şu siyah camın üstündeki rüzgarlık gibi, spoiler gibi bir şey ekledim. Borbet taktım arabaya tabii ki. Çok yakıştı bence, harika duruyor. Borbetleri de beyaza boyadım. Azıcık da cam filmi koydum, arabanın içi gözüksün istedim. Evet arkadaşlar, hadi gidelim artık. İyi seyirler. Olmadı sanki. Alışacağız, alışacağız. Hepsine alışacağız. Tofaş'a teneke diyenlere gelsin. Araba mükemmel ya. Acayip ciğer var arkadaşlar. Bir de bayır aşağı doğru. Üçte zorlanıyor ya. Üçte zorlanıyor araba. Arabaya tam alışamadım. Ama yanlıyor namussuz.
Ey maşallah. Direksiyonla oynuyorum bu arada. Logitech G yirmi dokuz. Ayarları fullledim. Hem gerçekçi hem daha zor olsun diye. Araba zaten hemen kayıyor. iki yüzü geçsin yeter ki. <laughs> Ama rota böyle değildi. Neyse böyle dolaşalım şimdi. Neye bak nasıl dönüyor ya. Görüşürüz aslan. Araba gidiyor da beyler. Kontrolü harbiden zor ya. Araba çok güzel arkadaşlar. Bak. Araba mükemmel. Bur- Burada yanlayacak kadar ciğer yok tabii. Motorunu fullledim. Turbo murbo her şeyi koydum. Hatta turboyu ben duyuyorum. İnşallah siz de duyuyorsunuz. Bak bir tane daha geldi. Tam hayalimdeki Tofaş bu arada araba arkadaşlar. Tek kapı falan mükemmel yani. Bir de turbo koyacaksın.
Bir de hız denemesi yapalım. Berbat bir kalkış. Videoyu kestim. Sıkılmayın diye bir de. Oğlum bu göbeği bu araba döner mi? Ne demek döner mi? Çıkma. Döner mi ne demek ya? Bakalım kaç verecek? Yolda tutabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Tutamam. altı ileri bu arada. iki yüz altmış beş. Bir Tofaş'a göre gayet iyi. Tamamdır reis. İlk video için bu kadar yeterli diye düşünüyorum. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi Allah'a emanet.